Yoldaş ailesinden merhaba.
Merhaba.
Bugün açıkçası nasıl Japonya'ya gelmeye karar verdik, neler yaşadık, hani bunlar hakkında biraz bilgi vermek istedik.
Evet.
Şu an daha yeni video çekim sürecine başladığımız için ikimiz de biraz heyecanlıyız açıkçası. Çaylarımızı alıp geldik. Öncelikle nereden başlayalım? Hani nasıl karar verdik?
Nasıl karar verdik?
Nasıl karar verdik? Ya öncelikle şeydi, hani ben daha önce Japonya'ya zaten iki defa gelmiştim. Bir de yüksek lisanstayken exchange öğrencisi olarak geldim bizim üniversitenin bir anlaşmasıyla.
Evet. Toplamda 3 kere. Bu dördüncü oldu.
Bu dördüncü gelişim aynen. <laughs> Artık alışkanlık haline geldi <laughs> Japonya'ya gelip gitmek açıkçası.
Bu dördüncüye nasıl karar verdik? Aynen.
Nasıl karar verdik? Öncelikle ben zaten doktorama devam etmek istedim. Ve açıkçası hani nasıl söyleyeyim, bir şeyler yapmak istedim. Hani
Basamak olarak gördün.
bir basamak olarak gördüm açıkçası. Hani buraya gelip farklı bir alanda kendi farklı bir uzmanlık edinmek istedim.
Evet.
Ki biz o zaman nişanlıydık. Yok daha nişanlanmamıştık.
Nişanlanmamıştık. Evlilik teklifi bile etmemiştim ben. <laughs>
Onu da nişandan zaten bir hafta önce ettin. Onu karıştırmayalım.
Aynen.
Yani daha hani aylar öncesinden evlenmeye karar verip nişana bir hafta kala evlenme teklifi aldım.
Tabii. Evet.
<laughs> Olsun, güzeldi.
O da benim odunluğum olsun canım.
Yok ya, ben memnunum.
Tamam.
Halimden şikayetçi değilim. Ben bu konuyu Gökmen'e açtım. Açıkçası şanslıyım. Gökmen anlayışla karşıladı. Benle geleceğini söyledi. Hanım köylü oldu benimkisi.
Ya biraz o var. Bir de çocukluğumdan beri işte Japonlara benzetilmem, Japonlara olan ilgim, Japoncaya, animelere, mangalara olan ilgim de biraz tetikledi diyebiliriz.
Aynen. Ama buraya gelince animelerdeki gibi olmadığını gördün. <laughs>
Tabii canım, onlar anime yani <laughs> sadece.
Yani Japonya animelerde gördüğünüz gibi bir yer değil.
Değil, kesinlikle değil.
Öncelikle size bunu söyleyelim. Daha komik.
Evet.
Yani <laughs> gerçekten daha komik. En azından bir Türk için ya da en azından bizim için.
Aynen. Çoğu yabancı için.
Çoğu yabancı için.
Yabancı forumlarda da, platformlarda da öyle yazıyorlar.
Aynen. Başvuru süreci nasıl oldu? Ben çok şanslıydım ki yüksek lisansta beraber çalıştığım hocam bana bu konuda çok destek oldu.
Evet. Cüneyt hocamıza da selamlar.
Cüneyt hocamıza <laughs> merhaba, selamlar. Buradan onun emeğine, hakkını asla ödeyemem bu konuda.
İyi. Evet.
Yani MEXT'te iki türlü başvuru şekli var. Şimdi açık ben size oturup böyle uzun uzun MEXT'te anlatmayacağım. Çünkü açıkçası güzel bir muhabbet edelim diye araştırma yapmadan tamamen kendi bildiğim şeyler üzerinden gitmek istiyorum.
Aynen.
Yani MEXT'e başvururken iki seçeneğiniz var. Ya konsolosluklar üzerinden başvurabiliyorsunuz. Açık söyleyeyim, onda şans birazcık daha az. Yani aldıkları insan sayısı daha az.
Çok fazla.
Hani çok kişi başvuruyor yani o yüzden şansınız o yüzden azalıyor.
Çok kişi başvuruyor ve belirli bir sayıda insan alıyorlar sadece ama bunun dışında her üniversitelerinde üniversite recommendation denilen kendi bir şeyleri var.
Kontenjanları var.
Kontenjanları var. Her üniversitenin kendisine ait. Ben direkt hoca üzerinden başvuru yaptım. Daha öncesinde 2017 yılında Exchange'e geldiğim zaman çalıştım. Aynı hocayla çalıştım.
Aynen.
Konum üzerinden o da zaten ilgisini çekti. Daha önce de demek ki memnun kalmış ki itiraz etmedi.
Yani Japon sonuçta.
O şekilde başvuru sürecimi gerçekleştirdim. Üniversite üzerinden başvurular Aralık ayından gerçekleşiyor. Aralık ayında ilk olarak başvuru formlarımı yolladım hocaya. Onun üzerinden beklemeye başladım ve Şubat ayında Skype üzerinden mülakat alındım.
Evet.
Yani bu ilk aşaması tabii ki de.
Bu ilk aşamasıydı. Tabii.
Çok heyecanlı bir mülakattı, onu da söyleyeyim.
Tabii.
Mülakatta genel olarak bana sorulan sorular açıkçası işte niye Japonya'ya gelmek istiyorsun? Japonya'dan sonra ne yapmak istiyorsun? Çalıştığın konu nasıl bir fayda sağlayacak? Sana nasıl bir fayda sağlayacak? Sektöre nasıl bir fayda sağlayacak üzerine.
Aynen.
Yarım saatlik bir görüşmeden sonra şey yaptılar. İşte tamam dediler, beklemeye aldılar. Ve Mart'ın biri miydi? Şubat biraz daha geçe ilk aşamaya geçtiğim sonucunu aldım.
Yok, biraz daha geçiyordu sanırım. Mart biraz daha geçmişti.
Bu oldukça güzeldi. Ondan sonraki süreç daha Haziran ayına kadar beklemem gerekiyordu. İkinci aşamada çünkü MEXT burada bir çeşit Eğitim ve Spor Bakanlığı diyebiliriz Japonya'da.
Aynen.
Bakanlık üzerinden verilen bir burs bu. Ondan sonra beklemeye başladım. 1 Temmuz'da, Haziran'da değil, 1 Temmuz'da kesin kabul edildiğime dair sonuçlarım geldi.
Aynen. O da 1 Temmuz'u da biraz geçmişti.
Bu yok, 1 Temmuz'da geldi.
1 Temmuz muydu, doğrudur.
1 Temmuz'da geldi. Zaten Eylül'de düğünümüz vardı. Ama Gökmen'in de işlerinin, benim de hani soy ismim değişeceği için apar topar biz Temmuz ayında evlendik.
Evet. Sadece resmi bir nikah kıyıldı.
Yani resmi bir nikah kıyıldı. Hani 1 Temmuz'da haberi aldık.
Hı hı.
9 Temmuz değil. <laughs>
Bunu ben yapsam <laughs> bunu ben yapsam şu an böyle pıçık diye böyle
Ama ben balık hafızalıyım.
7 Temmuz'da.
7 Temmuz.
7 Temmuz'da mı? Seni denedim.
9 Temmuz ya.
Mi acaba?
Değil.
Düğünümüz ne zamandı?
<laughs>
Bir ortasını bulamadın. 8.
8.
8 <laughs> Temmuz'da.
Düğünümüz ne zaman deyince onu fark ettim. 8 Eylül'de evlendik çünkü 9 Eylül'den bir gün önceydi.
İşte 0807 08. Yani hep böyle 8'lerden gittik. O yüzden.
Tamam, burada benim balık hafızamı da öğrenmiş oldunuz zaten. Ne, bu konuda hiç sana kızmadım ama. Unutsan da.
Yani
Nerede kaldığımı unuttum.
işte hani soyadın değişeceği için hani 1 Temmuz'da belli oldu.
Biz aniden nikah yaptık. O yüzden hani düğünümüz Eylül ayındaydı.
Yıldırım nikahı.
Yetişmeyeceği için.
Bayağı koşturmacalı geçti o süreç.
Evet.
<laughs> Açıkçası işte o sırada yüksek lisans tezimi verdim falan derken neyse buraları çok uzatmayayım.
Aynen.
Hazırlıklarımı yaptım açıkçası.
Hı hı.
Vize sürecim, şimdi vize şöyle oluyor. Ankara'da birazcık daha hızlı oluyormuş diye duydum. Çok fazla başvuru olmadığı için.
Aynen.
Ben İstanbul'a gittim vize almak için. Vize başvurumu yaptım. 5 iş günü içerisinde vizeyi teslim ediyorlar. Başvuruyu kendiniz yapmak zorundasınız. Ama bir tanıdığınız, hani bir kağıt veriyorlar. O kağıda ismini yazdığınız kişi sizin adınıza gidip pasaportunuzu geri alabiliyor. Benim ablam almıştı İstanbul'da yaşadığı için.
Evet.
Hani biz İzmir'de yaşıyoruz.
Yaşıyorduk.
Ama yaşamaya da devam edeceğiz.
Ha, o sırada tabii.
Yani bir 3 yıllık ara olarak bakalım biz buna.
Evet. Aynen.
Bizim okulumuzda, her okul aynı mı bilmiyorum. Bir yıl boyunca yurtta kalabiliyorsunuz.
Evet.
Şimdi biraz bursun şartlarından bahsedeyim ben size. Aylık 148 bin yen doktora. Aslında 145 bin yen ama yaşadığınız bölgeye göre 2 ile 3 bin yen arasında size şey yapabiliyorlar.
Hı hı. Bir fazladan para verebiliyorlar.
Fazladan para veriyorlar. Biz Japonya'da Shinagawa'da yaşıyoruz. Onun dışında uçak biletinizi karşılıyorlar ama kalacak yerinizi karşılamıyorlar.
Evet.
Şu an biz yurtta da kalsak, yok hiçbir zaman karşılamıyor.
Bir yıllık.
Biz şu an yurtta da kalsak kiramızı, faturalarımızı ödüyoruz.
Hı, evet. Evet. Ve iki kişilik odada kaldığımız için de iki kişilik ödüyoruz.
Aynen, faturalar da tek kişilik odalara bir tık daha yüksek oluyor.
Tabii. Yani istediğimiz kadar az kullanalım, tasarruf etmeye çalışalım elektrikten, sudan. Ama yani aynı suyu kullanan bir arkadaşımız tek başına yaşayan, aynı suyu kullanıyoruz miktar olaraktan. Onun ödediği fatura atıyorum bir birimse bizim ödediğimiz iki birim falan oluyor yani hani <laughs> çok garip bir fark oluyor.
Üç. Hı hı. Aynen.
Gaz aynı şekilde, elektrik aynı şekilde. Enteresan bir sistemleri var yani.
Yani şu konuda dürüst olmalıyız. Bu burs iki kişi için yeterli burs değil.
Evet.
Yani tek kişi gene yaşarsınız, evinizde tutarsınız, dışarıda ihtiyaçlarınızı da karşılarsınız ama iki kişi için gerçekten imkansız bir rakam.
Evet.
Tabii Gökben'in hani iş bulma, iş şeylerini o kendisi ayrı olarak anlatacak.
Ona da geleceğiz.
Herkes biraz kendi tarafından bahsediyor. Neden ayrı ayrı geldik? Bu konuda sen bahsetmek ister misin biraz?
Neden ayrı ayrı geldik? Çünkü ilk başta Güneş'in gelmesi gerekiyordu. O geldikten sonra burada benim adıma başvuru yapması gerekiyordu.
Hı hı.
Ne yabancı, ha, göçmenlik bürosuna.
Burada göçmenlik bürosuna gitmeniz gerekiyor. Hani eşinizin ya da ailenizden biri gelmesi için onun adına bir başvuruda bulunmanız gerekiyor.
Aynen.
Bir kabul kağıdı alması gerekiyor. O kabul kağıdını alıp konsolosluğa gidip vize alabiliyor. Hani onsuz gelip burada kabul kağıdı alıp burada yaptığınız zaman şey diyorlar, hani kabul edilmeme olasılığı çok yüksek.
Evet. Yani biz onu da düşündük.
Öyle bir durumda.
Hani ben de geleyim. Hani birlikte gelelim.
İşte buradayken başlıyorum. Bir 90 günlük vizesiz dolaşabilme hakkını sahipsiniz turistik vizeyle. Ancak o turistik vizeyi ben şu an dependent vizedeyim. Dependent'a çevirmek ya da başka bir vizeye çevirmek zor. Hani kabul etmeyi biliyorlar.
Evet.
Tabii duruma göre değişiyor. Belki biz öyle yapsaydık kabul edilebilirdi. Sonuçta hani evliyiz vesaire.
Ama geri dönme ihtimali de vardı.
Ve buradaki konsolosluktan gene başvuru imkanı varmış.
Ama gene işte direkt orada söylediler.
Ya tabii çok çok karışık bir şey.
Hani kabul edilmeme olasılığı var dediler o anki duruma göre.
Tabii. Aynen.
Hani küçük de olsa.
Hani biz o riski almak istemedik.
Aynen.
Çünkü uçak biletleri oldukça pahalı. Yani öyle bir şey yani pahalı olmasa bile yani gerek yok yani öyle bir şey. Yani 90 gün burada kalacağım. Ondan sonra vize almak için 5 günle Türkiye'ye geri döneceğim. Ondan sonra tekrardan bilet alacağım. Buraya geleceğim. Yani biraz yorucu.
Yani. Yalnız şunu açık söyleyeyim, bu süreç uzun bir süreç. Çünkü 1 ila 3 ay arasında çıkıyor. Hani ben kaçında geldim buraya?
Evet.
Ekim'in 9'unda mı geldim? Yok, 3'ünde geldim.
Üçünde geldin, evet.
3 Ekim'de geldim. Gökmen'in kağıdı aralığın başında geldi.
Evet.
Size öyle söyleyeyim.
Aralığın tam başı da değil aslında.
Ki
Hani böyle 10'u gibi falan geldi.
aynen onun gibi falan geldi. Ben hatta kaç defa konsolosluğa gittim. Kavga bile ettiğim oldu yani.
Telefon ettin.
<laughs> Konsolosluk demişim pardon. Göçmenlik bürosuna gittim.
Göçmenlik bürosu.
Kavga ettiğim bile oldu orayla. Hani niye çıkmıyor artık bu kağıt falan diye. Yani o yüzden Gökmen'in gelişi Aralık sonunu buldu.
Aynen.
Açıkçası hani bu yüzden ayrı ayrı geldik. Burslar bu arada ay sonunda yatıyor. Ayın ilk haftası imza atıyorsunuz. Zaten o da o zamana kadar bir paranız yok.
Evet.
Ay sonuna kadar. O bir aylık zaten geçinmelik paraya ihtiyacınız var. Onun dışında işte sigortayı bilmem nereye oraya buraya hani vermeniz gereken paralar var.
Başvuru ücretleri vesaire. Depozitolar var.
Yani durumu
Yurdun depozitosu var mesela. Hani 2 aylık kira.
yok, o ikinci ay.
İkinci ay mı? Ha, doğru.
O ikinci ay.
Ha, gene o da bir para yani sonuçta.
Ama bu bizim yurda ait bir şey yani her yerde aynı olmayabilir.
Aynen. Aynen. Tabii.
Örneğin bazı şeylerde işte gidiyormuşsun 3 ay boyunca kira almıyorlarmış. 3 ayın sonunda 3 aylık kirayı alıyorlarmış falan.
Aynen. Doğru.
Ama gene de hani eşya alıyorsunuz. Hani burada ev tuttuğunuz zaman genelde yurtlarda genellikle hani yatağınız falan şeyleriniz oluyor ama tabak, çanak, tencere, tava hani bunları satın almanız gerekiyor. Bunları saydığınız zaman gene bir para ihtiyacın oluyor.
Aynen.
Hani yiyecek, içecek.
Tabii.
Yani burası ucuz bir yer değil. Onu en başta söyleyeyim. Hani bu dediğim gibi tek kişi yeterli ama iki kişi anca yemek masrafınızı çıkarıp dışarı hiç çıkmadan, para harcamadan yaşamanız gerekir.
Zorlar. Aynen. Tabii.
Bunun dışında bir de burada geldiğiniz zaman üniversite size tutor veriliyor. Tutor sistemi var. İşte size bir yıl boyunca tutorunuz oluyor. Size buradaki belediyelerdeki resmi işlemlerinizde, okulla ilgili şeylerinizde, her şeyinizde yabancı öğrenci oluyor, Japon öğrenci oluyor. Japonca gerektiren her şeyde size yardımcı oluyor.
Evet.
Yani bu yüzden geleceğim, nasıl anlaşacağım, ben işleri nasıl yapacağım diye hani çok sıkıntıya girmenize gerek yok.
Yok.
Gayet rahat bir şekilde işliyor.
Tabii.
Yani onun dışında Japonya doktora ile ilgili çok basit bir iki şey söylemek istiyorum. Japonya doktora yapmak kolay değil arkadaşlar. Yani gerçekten çalışmanız gerekiyor. Ben haftanın 7 günü okula gidiyorum. Onu söyleyeyim.
Aynen.
Analizlerim olduğu zaman ben nutrition laboratuvarında, yem laboratuvarında çalışıyorum burada.
Analizlerim olduğu zaman sabaha kadar da okulda kalıyorum. Hani burada bir saat yok işte benim 5'te işim bitti ben gidiyorum bana ne diyemiyorsunuz.
Tabii.
Ya da şöyle söyleyeyim, okuldayken sabah 9 akşam 5 mesaide olmam gerekiyor.
Aynen.
Şu an korona olduğu için işlerimi halledip eve dönüyorum. İşte aman bugün okula gitmeyeyim, işimi yapmayayım, böyle bir lüksünüz yok.
Tabii. Hatta Japonların kendi arasında bir şey varmış, bir deyim mi diyeyim artık ona. Hani senden erken çıktığım için özür dilerim tarzında.
Onu bilmiyordum.
Öyle bir şey varmış. Yani bana da çalıştığım yerdeki çocuk söylemişti.
Hmm.
Garip geldi. Yani senden erken çıktığım için özür dilerim. Yani normalde saat 5 olmuş. 9-5 mesaisi var adamın. Hani 5 olmuş ama işini bitirmiş. Çıkıyor gidiyor. İş arkadaşları hani senden erken çıktığım için özür dilerim diyor.
Aynen.
Yani
Yani Gökmen ilk geldiğinde ben hani laba sürekli gittiğim zaman biz gündüzleri görüşemiyorduk bile.
evet.
Size öyle söyleyeyim. Akşamdan akşama birbirimizi görüyorduk.
Aynen.
Tabii bu her yerde aynı olacak diye bir şey yok. Ama genel olarak böyle. Hani burada gerçekten deli gibi çalışmanız lazım. Yani Türkiye'de yaptığınız mesaiden bile belki daha fazla işte çalışıyorsanız.
Daha fazla. Tabii. Çok çalışkanlar orası kesin canım. Hani çok disiplinli çalışıyorlar.
Aynen. Yani çok disiplinli çalışıyorlar. O konuda çok rahatız.
Tabii.
Hani onun dışında aynen.
Yani birinci planda iş var. Yani aile ikinci planda geliyor.
Yani üniversitenin imkanları çok fazla.
Tabii.
Size birçok şey sağlıyor ama yapın diyor.
Evet.
Yani onun dışında işte seminerlere katılmanız gerekiyor, şeyler çıkarmanız gerekiyor, derslere girmeniz gerekiyor. Yani İngilizceniz bu arada iyi değilse burada üniversite çok zor. Yüksek lisans, ay doktora hatta yüksek lisansa sonuçta tezinizi yazacaksınız, derslere katılacaksınız, makale yazacaksınız.
Tabii. Yüksek lisans doğru.
Yani böyle dandik bir şey yaptım, tezimi verdim, mezun edip öyle bir şey yok.
Yok. Yani anket çalışacak olanlara baştan söyleyelim.
Onu çok net söyleyeyim. Kesinlikle.
Üzgünüz. Yani derleme yapacağım diyenler üzgünüm. Yani burada bir şey yapmanız gerekiyor. Yani tamam hani Amerika'yı yeniden keşfediyor olabilirsiniz. Yeni bir şey bulmanıza bilmiyorum pek izin verirler mi? Yani daha çok kendilerini ön plana çıkarttılar o konuda.
Yok yani değişebilir. Üniversitelerde değişebilir.
Ya tabii tabii o profesyone göre de değişebilir.
Çok kesin konuşmayalım. Yani burada birazcık da sabit şeyleri devam ettiriyorlar.
Aynen.
En azından benim çalıştığım yerde.
Yani bir uygulama yapmanız gerekiyor. Hani o şart var.
Dediğim gibi doktoraya, yüksek lisansa Japonya'ya gelmeden önce iyi düşünün. Gerçekten bu tempoya ayak uydurabilecek misiniz? Uyduramayan çok insan var.
Çok.
Onu açık söyleyeyim. Hani geri dönmek için fırsat arayan, okulu boşlayan, hani sonra sonuçları pek iyi olmuyor.
Aynen.
Ve Japonlar çok acımasız.
Evet.
Yani burada yaptığınız hatalar ya da işinizi yapmazsanız yani direkt sizi dışlıyorlar ve hani çok şey değil yani bizim gibi zaten sıcakkanlı insanlar değiller.
Oo evet. Aynen. Evet.
Ve karşılığında çok acımasız davranabiliyorlar. Hani psikolojik olarak sizi çok fazla yorabiliyorlar.
Tabii.
Onun dışında Gökmen nasıl geldi? Hani o süreç nasıl izledi? Bence bunu Gökmen'den dinleyelim artık.
Uçakla geldim.
Nasıl geldim?
Ben senin uçtuğuna inanıyordum halbuki.
Yok hani o özel süper güçlerim, hani Gökmen güçlerimi çok böyle acil durumlarda kullanıyorum.
Gökmen.
Aynen.
Hadi bakalım.
Nasıl geldim? Nasıl geldim ben ya? Şey geldi.
Hatırla bakalım.
İşte hani belge geldi. Çok da kısa sürede ulaştı bana. Yani 3 günde mi 4 günde mi ne geldi İzmir'e. Yani Tokyo'dan İzmir'e 3-4 günde geldi. Gelirken pek uyuyamadım. Yani hem hafif bir heyecan var. Yani Japonya'ya geliyorum.
Beni özlemedin mi?
İşte hem özlem var. O en son söyleyecektim.
İlk karın.
Tabii. O nasıl bir şey? İlk karın.
<laughs>
İlk karım, ikinci karım falan diye böyle.
Anlamda ilk önce karın gelir onu diyorum.
<laughs> Ha tabii. Ladies first, evet. O şekilde geldim. Ben zaten gelmeden öncesinde işte hani Güneş'le de konuşmuştuk hani ne yapılacağız. Hani o da çok önemli mesela. İndiğiniz havaalanına eğer turistik değilse şöyle bir şey var. Siz diğer yolculardan ayrı olaraktan bir sıraya giriyorsunuz.
Aynen.
Hani residence card çıkartacaklar size. Yani vizeniz var çünkü yani. Benim 3 yıl 3 aylık, bu arada Güneş'ten daha fazla vizem var.
Benden daha uzun vize aldı eş durumundan gelip, onu da söyleyelim.
Baklar abi şu kalır ya kalsın bence falan tarzında.
Benden 3 ay mı 6 ay? 6 ay.
6 ay.
Senin Mart, benim Eylül sonunda bitiyor.
Evet.
Benden 6 ay uzun vizesi var ya.
Aynen.
Ben gideceğim, sen kalacaksın mı?
Yani bir bakarız ya. Ha, ayrı bir bölüme alacaklar. Ayrı bir sıraya. Çünkü hani residence card çıkartacaklar size. Ben orada durumu anlattım dedim. Hani bu şekilde geldim. Hani elimde vizem var vesaire vesaire. Hani diğer sıraya girmeyeceğimi biliyorum diye söyledim adama. Adam tamam dedi, burada bekleyin. Ondan sonra başkası geldi. Aynı soruyu o da sordu. Adamı aldılar. İşte buyurun falan dediler, götürdüler. Ondan sonra uzaktan bana da seslendiler. Hani siz de gelin tarzında. Ya ben ilk geldim. Hani ilk ben geldim ya. Orada oturuyorum.
Ah yavrum.
Telefonla seninle konuşuyorum işte.
Kıyamam.
Benden sonra gelen adamı benden önce alıp işlemlerini halledip yolladılar. Ondan sonra beni aldılar. Yani orada bir soru falan sormadılar. Hani niye geldin, niçin geldin falan hiç herhangi bir sorguya alınmadım. Yani direkt işte hani belgeleri aldılar. Ondan sonra işte orada birkaç işlem yaptılar. Fotoğrafımı çekmediler. Tabii yok, fotoğrafımı çekmediler.
Yok. Parmak izi falan alıyorlar.
Ha, parmak izi aldılar. Ondan sonra şey bir kağıtla residence kartımı verip direkt hadi güle güle yaptılar.
Ama Residence Card buradaki kimlik kartınız. Bizim nüfus cüzdanı gibi. Bir de Gökmen'e sormamalarının sebebi şu. Zaten işte 3 ay boyunca burada göçmenlik bürosundan yoğun araştırmadan geçiyor.
Tabii evet o da var.
Yani Gökmen'in bütün böyle ailesini, geçmişini, her şeyi büyük ihtimalle araştırdılar.
Aynen.
Japon çünkü biraz dikkatli bu konuda.
Evet.
Yani o belge bence çok etkili.
Belki de olabilir, olabilir. Ondan sonra ne oldu? Geldiğimde burada ne vardı ya? Bir tatili vardı. Ha, Christmas tatili vardı.
Christmas.
İşte Christmas tatili bittikten sonra o da aşağı yukarı 6 Ocağı falan geliyor. Biz belediyeye gittik işlemler için. İşte belediye kayıt yaptırıyorsunuz. Kayıtları yaptırdık. Sürekli sigortalar geldi. Emeklilik sistemiyle ilgili bir şeyler geldi. İşte My Number kart şeyi geldi.
Aynen öyle. Senin çalışma iznini aldık.
Bildirimi geldi benim. Ha, benim çalışma iznimi aldık.
Şimdi şunu belirtelim. Eş durumundan geldiğiniz zaman burada part-time çalışma izniniz oluyor.
Evet.
Haftada 28 saatlik çalışma izniniz var.
28 saat. Aynen.
Onun dışında sizi full time bir şirket sizin adınıza özel olarak vizenizi değiştirmeden, hani dependent vizeyi working vizeye çevirmeden çalışamıyorsunuz hiçbir şekilde.
Aynen. 28 saatin üstüne çıkamıyorsunuz.
Şunu da belirleyeyim. 3 ay boyunca evet vize istemiyor Japonya'ya girerken ama çalışmanız kesinlikle yasak. Sen anlat, o süreci nasıl yaşadık?
Süreci nasıl yaşadık? Bekleyerek yaşadık yani.
Ya şöyle, ilk gidiyorsunuz, başvuruda bulunuyorsunuz öncelikle.
Sürekli sıra bekledik. Aynen.
Başvurunuzu veriyorsunuz. Ondan sonra belli bir zaman veriyorlar size.
Hı hı. Sonra bir belge geliyor.
O bir belge geliyor.
O belgeyle çalışma vizenizi almaya gidiyorsunuz.
Aynen, o rezidans kartınızın arkasına bir şey yapıştırılıyor ve o yapıştırılan şeyle artık çalışabiliyorsunuz.
Evet. Aynen.
Zaten burada çalışmak istediğiniz zaman nereye giderseniz gidin, Gökmen bahsedecektir. O arkadaki şeyi istiyorlar.
Evet. Yani sadece o değil. Hani ondan da bahsediyordum işte hani My Number Card Notification'ı falan geliyor.
Ondan sen bahsedersin.
Hani o da yeterli ama hani dijitalinde başvurursanız sizin için yararlı olur. My Number'ı göstermeniz gerekiyor işe girerken. İşte residence kartınızı göstermeniz gerekiyor. Ayrıca bir de banka hesabı açmanız gerekiyor.
Aynen. Burada şunu da açıkla. My Number Card nedir?
Ha, My Number Card burada bir nevi şey ya, vergi numarası gibi bir şey. Yani sizin bankanıza yatan para, bankanızdan çıkan para, hani bir yere para da yollayacak olabilirsiniz.
Aynen.
Yani her şey, parasal işlemlerinizin her şeyi My Number Card'da oluyor. Bir de bunu süslemişler, püslemişler böyle. Aslında fena da fikir değil yani. Hani alışveriş yaptıkça puan kazanacaksınız.
Evet.
Tabii bunların hepsi tam olaraktan işleme alınmadı da. Yani alışveriş yapınca puan kazanacaksınız. İşte bir hastaneye gittiniz, işte sigortanız oradan kontrol edilecek. Yani bir nevi kimlik gibi, yani çipli kimlik gibi. Ha, işle ilgili bahsediyordum. İşte ha, iş nasıl buldum?
Nasıl iş buldun? İş bulma süreci neler?
Ya internetten bulabilirsiniz işi. Yani kapı kapı gidip iş aramak çok mantıksız. Tabii var öyle bazı yerler, hani adam ilan veriyor, kapıya asıyor, gidiyorsun başvuruyorsun. Ama tabii bu ilanı veren kişi aslında Japon'a veriyor. Yani Japon vatandaşına ilan veriyor. Ha, internetten başvurduğunuzda hani Japonca istemeyen şeyler de var. Ya da işte hani basit Japonca, işte merhaba, hoş geldin, hoş bulduk, güle güle, işte ne alırsınız, ne verirsiniz tarzında basit konuşmaları bilmenizi isteyen iş ilanları vardı. Ha, ben internetten şey yaptım sürekli. Çok fazla ilana başvurdum. Çok fazla kişiyle mailleştim.
Bir sürü uygulama indirdim vesaire vesaire. En sonunda şey hani Facebook'tan buldum sanırım. Oradan verilen bir ilana başvurdum. İşte çağırdılar beni görüşmeye. Tabii bu bir ajanstı. Ajansa gittim. Görüştük. Hani işte şu gün fabrikada size işte görüşme ayarladık. İşte şu saatte şurada olabilir misiniz diye. Görüşmemiz olumlu geçti. Ben de işe başladım. Ya tabii bu korona patlak verince önce mesai saatlerimde bir düşüş oldu. Yani işten çıkartmadılar. Öyle bir şey yok. Mesai saatlerinde düşüş oldu. Ondan sonra işte hani Tokyo'daki durum daha da artınca bu sefer hani fabrikayı kapattılar. Hani hiç kimse işe gelmemeye başladı. Sözleşmem de bitti. Şu an hani iş bakınıyoruz. Yani iş ilanları hala veriyorlar. O da var. Ona da dikkat edin. İş ilanları veriliyor sürekli. Sürekli başvuruyorsunuz. Yani cevap alamıyorsunuz. O ayrı. Bir de cevap alıp yani böyle nasıl ya diye kalıyorsunuz. Yani şöyle en basiti. Yani dün oldu. Başvuruda bulundum. Dediler ki ya işte hani şey biz koronadan dolayı iş yerini kapattık. Ha, ilan bugüne ait diyorsun. İşte hani verdik öyle ilanı. Yani niye ilan veriyorsun diye sorgulayamıyorsun. Hani garip.
Bir de şunu söyleyeyim, işler sizin eğitim durumunuzla alakası yok. Gökmen yüksek su ürünleri mühendisi.
Aynen.
Aynı zamanda çok fazla çalışma tecrübesi var Türkiye'de. Ama buradaki olay tamamen Japonca seviyenize bakıyor.
Tabii.
Yani ne olduğunuzun hiçbir önemi yok. İlkokul mezunusunuz ya da doktoranızı bitirmişsiniz ya da işte akademik kariyeriniz olabilir, şey olabilir.
Aynen.
Buraya gel, her şeyi bırakıp gelebilirsiniz. Japonca seviyenize göre işe girebilirsiniz.
Aynen.
Yani ancak full time'da sizin mesleğinize bakarlar ama gene N2 düzeyinde falan Japonca isterler.
O da çok şey değil. Tabii.
Ama yüksek lisans yaparken öyle benim burada öğrendiğim şey yapıyorlar. İlk senenin sonunda iş aramaya başlıyorlar.
Evet.
Yani işlerine, şirketlere başvurmaya başlıyorlar. Şirketler o zaman almaya başlıyor. Yani bütün bunlardan bahsettikten sonra sorularınız varsa bu konuyla ilgili anlatmadığımız çok şey var belki ama biz çok böyle doğaçlama bir şekilde kafamızdakilerden video çekmek istedik.
Aynen.
Soru sorabilirsiniz, video konu isteğinde bulunabilirsiniz. Her türlü cevap vermek isteriz. Instagram hesabımızı Güneş'in Yoldaşı diye takip edin. Oradan sorularınızı gunesin.yoldasi.
Gunesin nokta yoldasi şeklinde. Hani
Size her şekilde bütün sorularınıza cevap vermeye çalışacağız. İki mesaj atabilirsiniz oradan rahatlıkla.
mesaj atın.
O zaman bugün bizden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.